Direnişimiz burada dokuz Kasım tarihinde yüz gün önce başladı. yüz gündür ekmek ve onur mücadelesi veriyoruz ama en çok adalet mücadelesi veriyoruz. Adalete açız. Sadece kamu emekçileri olarak değil, tüm Türkiye halkları iki buçuk yaşında açlıktan ölen Kübra bebekten, Kürt illerinde katledilen üç aylık bebekten yetmiş yaşındaki dedeye kadar, tutsak edilen sanatçılara, gazetecilere, aydınlara, halkın onurlu evlatlarına kadar, iş cinayetlerinde katledilen işçilere kadar Türkiye halkları olarak adalete açız. Bizler de kamu emekçileri olarak yüz bin kamu emekçisi ihraç edildi. Kamu emekçileri olarak adalet istiyoruz ve diyoruz ki tek bir kişi bile direniyorsa adalet onun ayaklarının altında yeniden kuruluyor. Tüm e, direnen kamu emekçilerine selam olsun. Malatya direniyor. Bodrum direniyor. Düzce direniyor. Aydın direniyor. İstanbul direniyor. Ankara direniyor. Ankara direniyor. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Burada bu direnişi Nuriye Hocam yüz gün önce başlattı. Ee, ve şunu gösterdi. Bir tek bir iradenin e, zulmün kalelerini sarsabileceğini ve bir umut yaratabileceğini kanıtladı. Çok söze gerek yok. Çünkü direniş bir sözünü söyledi. Biz diyoruz ki bahar geliyor, çiçekler açacak, çiçekleri koparmak istiyor zalimler. Ama baharın gelişini engelleyemeyecekler. Çünkü bizde direniş iradesi var. Direneceğiz, haklıyız, kazanacağız.
Ben de e, buradan e, bütün direnenlere e, selam yolluyorum. Eminim biz kazanacağız. E, kesinlikle biz kazanacağız. Çünkü direnen biziz, haklı biziz. E, haklılığımızla aldığımız güçle sonuna kadar direneceğiz ve işimize tekrar döneceğiz. Öğrencilerimize tekrar döneceğiz diye düşünüyorum. E, bütün adaletsizliklerin e, karşısında olacağız ve adaletsizlikler bitene kadar direnmeye devam edeceğiz. Hepiniz de geldiğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Yüz gün bir insan sokakta oturur mu? Oturur. Yüz gün bir şeyi bağırır da duyulur mu? Duyulur. Burada yüz gün oturmanın Gururu bize ait, utancı da hükümete ait. Herkes payına düşeni alsın. Biz burada bunun gururunu görüyoruz. Hükümet de bunun utancını yaşasın. Öğrencilerimize hesap versin. Velilerimize hesap versin. Bu ülkenin işinden atılan kamu emekçilerine hesap versin. Yüz gün bu hesabı sormanın gururudur bizim için. Ee, mutlaka biz kazanacağız. Bu gücü de haklılığımızdan alıyoruz. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız diye.
Bir oy gelirse canım, bana gel dağlara. Başına bir oy gelirse canım, dağlara gel dağlara. Seni saklar vermez ele canım, seni saklar vermez ele. Seni saklar vermez ele canım, dağlara gel dağlara. Dağlara gel dağlara. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yüksel Caddesi'ndeki gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz etkinliği sonlandırın.
on dakika daha halay çekeceğiz. Eğer saldırırsanız şurada on dakika için saldırmış olacaksınız. beş dakika sonra beş dakikası yok. Burada halay çekiyoruz. Halaya mı saldırıyoruz? Halay çekiyoruz. Devam edin.
Yani devam et.
Oraya kim giremedik.
Kahrolsun faşizm! Yaşasın Mücadelemiz! Kahrolsun faşizm! Yaşasın mücadelemiz!
Bizler işimizi, öğrencilerimizi istiyoruz. Ya arkadaşlar toplayın şunu ya. İşimizi, öğrencilerimizi istiyoruz. İşte böyle görüyorsunuz, tekmelerle, yumruklarla her şeyi yapıyorlar. Bakıyor, bakın. Sokak müzisyenlerinin aletlerini parçalıyorlar.
Bildiğiniz gibi bugün Yüksel Caddesi'ndeki oturma eyleminin, işimizi ekmeğimizi geri istiyoruz eyleminin yüzüncü günüydü. Normalde bu kapanış konuşmasını saat altıda Acun Hoca, Nuriye, Veli veya e, Semih hep beraber veya işlerinden biri yapıyordu. Bugün arkadaşlarımızın tamamı gözaltında. Acun Hoca hastaneye kaldırıldı sedye ve ambulansla beraber. Çünkü bugün burada yüzüncü gün kutlamasına müdahale edildi. Arkadaşlarımızın e, yüzüne ga- gaz sıkıldı. Acun Hoca bir kalp hastası, kalp pili var ama kendisine de gaz sıkıldı. Şu an kendisi hastaneye kaldırıldı. Bugün yüzüncü günü burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarımız gözaltında, tahminen on kişi civarı. Yarın gene burada olacaklar. Saat bir buçukla altı arası. Gene tüm herkesi buraya bekliyoruz. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!
Bugün, direne, bugün direne kazanacağız! Bugün, bugün burada çocukların başını okşaya okşaya ekmeğini kazanan insanlar büyük bir zalimlikle gözaltına alındılar. Ben bir kadınım, bir kadın ruhuyla diyorum ki bugün bu insanlara saldıranları eğer ki anası böyle olacaklarını bilse doğurmazlardı. Ben doğurmazdım böyle insanları. Bir kadın olarak ben doğurmazdım. Anaları da doğurmazdı. Buradaki zulme uğrayan insanlar çocukların başını okşaya okşaya ekmeğini kazanan insanlar. Döve döve, öldüre öldüre değil.
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri alacağız.